Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sizleri görmek çok güzel. Hele böyle bir uzun aradan sonra benim için. 5 senedir sahneye çıkmamışım. Geçen gün <laughs> hesapladım. Hakikaten çok teşekkür ederim. Anadolu'yla başladık. Anadolu'nun motifleri, bende uyandırdığı hisler de onlar. Sizlere bu akşam hem film müzikleri hem belgesellerden bir program hazırlamaya çalıştım. Umarım beğeneceksiniz. Ve şimdi orkestramızla beraber devam edeceğiz. 1995 senesinde çıkardığım ilk albümümden bir iki örnek sunmaya başlayacağız şimdi. İlki Gözyaşı. Teşekkür.